9. Sınıf Nev Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 30 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Nev Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 30 Cevabı. Arkadaşlarınızla İsra Suresinin 36. ayetinin mealini birkaç defa okuyunuz. Yapılan açıklamaları da dikkate alarak ayetlerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Siyahkaro kim, kime söylüyor? Cevap, İslam'da Kur'an'da geçer ve bizlere söylenmektedir. Siyahkaro ayetin ana konusu nedir? Cevap, bilinmeyen bir durum üzerinde ısrarcı tutumlar sergilememeyi söyler zira ruh ve tüm beden yaptıklarımıza şahittir, sorumludur. Siyahkaro ayette geçen temel kavramlar nelerdir? Cevap, ruh, beden, tutumlar, günahlar. Siyahkaro muhataplardan ne yapmaları isteniyor? Cevap, bilinmeyen bir durum üzerinde ısrarcı tutumlar sergilememeyi söyler zira ruh ve tüm beden yaptıklarımıza şahittir, sorumludur. 9. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Nev Yayınları sayfa 30 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.